Herkese merhaba arkadaşlar. Bu oyuna devam edeceğim. Üçüncü bölüm. Aklıma hiçbir şey gelmiyor aslında. Yine boş boş gezeceğiz. Nereye gidiyorsun? Biz yine aynı yere gideceğiz. Sandık falan açacağız. Tabii anahtar bulursak. Lan geride kalma. Ben hala seviye atlayamadım ya. Çok zor geliyor. Ama biraz seviye atlamaya da yakınım. Zar zor bir level daha atlayabilirim. Ben de seni <laughs> kaybettim şu an. Evet, ben de şu an oraya gidiyorum. Aa, altın yılan var. Merhaba. Ya burası da çok sakat yer ya. Geçmek zor. Ee, sen öldün mü? Lütfen öl. Çok zor. Neredesin ki? Yılanları geçtin mi?
Ya buradan nasıl geçeceksin ki? Bunlar bana da çok vuruyor. <laughs> E sen tek yiyorsun. Ya boş ver anahtarı. Gel şunları öldürelim. Şu taşlı şeyler var ya. Sağ ol. Lan hayır, çok vuruyorlar. Ya Abigus evet. Adam iki günde bende aynı seviye olmuş ya. Nasıl becerdi onu? Ben bile bir level anca atlıyorum. Bir gün gelir o da. O da gelirse zaten mükemmel olur. E yani hiçbir şey yok. Ben mi görmüyorum ya? Ama yok ki. Yani pek iyi bir şey vermedi de. Neyse yine de sandık açmış olduk. Ha bir dakika ya, o verdiği şey büyük iksirdi galiba. Ben yanlış baktım ona. Ya burayı hiç sevmiyorum. Hayır, benim çayım soğudu.
Ya videoyu da birden atamadım işte. Biraz zaman aldı. Gelsene bir imkansızı deneyelim bir. Ne, evcil hayvanın yok mu? Vereyim sana. Şunu bir öldüreyim de cevap yazacağım. Yendim onu. Taşlı adam ne ya? Anahtar buldum. Ya öleceksin yine, bence dalma. Ama sana hiç vurmuyor. Heh, yine yendim. Tamam ya, başka yapacak bir şey yok. Bitirelim burada. Bir amaç da bulamadık doğru düzgün, boş geçiyor. Şöyle birkaç kişi daha geldiği zaman güzel bir şeyler yaparız artık. Neyse. Şöyle geçeyim de. Dur şuraya <laughs> geçeyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.